sevgiler çiçek gibi soldurmayalım umudu boşluklara savurmayalım hayat kısa dünyanın çilesi bitmez yılları acılarla doldurmayalım Hayat kısa dünyanın çilesi bitmez Yolları acılarla doldurmayalım Yolumu bekle dedin beklemedim mi? Yokluğa hasretini eklemedim mi? Ben seni öyle sevdim öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki Sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Dönerim deyip de gittin yerden Bir haberin bile gelmedi neden Ümidim sevincim çok görüp aldın elimden Ümidim, sevincim, her şeyim sendin Onu da çok görüp aldın elimden Yolumu bekle dedin, beklemedim mi? Yokluğa hasretini eklemedim mi? Ben seni öyle ki, sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Yolumu bekle dedin, beklemedim mi? Yokluğa hasretini eklemedim mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bile ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki Sen benim bu sevgimi bilemedin mi? Yolumu bekle dedin, beklemedin mi? Yokluğa hasretini eklemedin mi? Ben seni öyle sevdim, öyle sevdim ki sen benim bu sevgimi bilemedin mi Ben seni öyle sevdim öyle sevdim ki Sen benim bu sevgimi bilemedin mi